Diyabet, dünya genelinde giderek artan bir sağlık sorunu haline gelmiştir. Hem genetik faktörlerin hem de yaşam tarzı alışkanlıklarının etkisiyle, diyabet vakaları her geçen gün artmaktadır. Ancak, diyabetin erken belirtilerini bilmek ve tanımak, önlem almak veya tedaviyi erken başlatmak açısından son derece önemlidir. Bu videoda, diyabetin beş kesin belirtisini ele alacağız ve bunların tanımlanması ve önlenmesi için neler yapabileceğimizi tartışacağız. Diyabetin beş kesin belirtisi. Sürekli idrara çıkma. Diyabet, kan şekerinin yüksek olduğu durumlarda böbreklerin daha fazla idrar üretmesine neden olabilir. Bu durum, sık sık tuvalete gitme ihtiyacı olarak kendini gösterebilir, özellikle de gece uykudan uyandıracak düzeyde. Aşırı susama, yüksek kan şekeri seviyeleri, vücudu susuz bırakabilir ve aşırı susama hissi yaratabilir. Diyabetikler sık sık susuzluk hissi yaşarlar ve bu durum, sürekli içme isteğiyle sonuçlanabilir. Açlık hissi, kan şekerinin normalden yüksek olması durumunda, vücut hücreleri enerji alamaz ve açlık hissi oluşur. Bu nedenle, diyabetikler sık sık açlık hissi yaşayabilirler, hatta son yemekten sonra bile. Ani kilo kaybı veya aşırı açlık, diyabet, vücudun enerjiyi etkin bir şekilde kullanamamasına neden olabilir. Bu durum, aniden kilo kaybına veya aşırı açlık hissine yol açabilir. Yorgunluk ve halsizlik, yüksek kan şekeri seviyeleri, hücrelere gerekli enerjiyi sağlayamaz ve kişide sürekli yorgunluk hissi oluşturabilir. Diyabetikler sık sık yorgun ve halsiz hissedebilirler, hatta normal aktivitelerde bile enerji eksikliği yaşayabilirler. Sonuç olarak, diyabet, yaşam tarzı alışkanlıklarına ve genetik faktörlere bağlı olarak gelişebilecek ciddi bir sağlık sorunudur. Ancak, diyabetin erken belirtilerini tanımak ve önlemek mümkündür. Sürekli idrara çıkma, aşırı susama, açlık hissi, ani kilo kaybı veya aşırı açlık, yorgunluk ve halsizlik gibi belirtiler varsa, derhal bir sağlık uzmanına danışmak önemlidir. Erken tanı ve tedavi ile diyabetin ilerlemesi önlenebilir ve sağlıklı bir yaşam sürdürmek mümkün olabilir. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.